Yar ben sana eş olam Eş olam yoldaş olam Yar ben sana eş olam Eş olam yoldaş olam Gittin yol gittiğin yollarına bir dikili taş Sen nasıl bir sevdasın böyle? Birazcık özlemeye kalksam seni, hevesim kursağında kalıyor. Dersimi alıp yokluğundan oturuyorum sessizce yerime. Birazcık hayalini getirsem önüme. Kalbim acı notlarını tutuşturuyor elime. Azıcık gözlerini düşlesem. Ya da bir suç işleyip dalsam maziye. Elleri yakama yapışıyor yüreğimin. Sen, sen nasıl bir sevdasın böyle? Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yakınlığın canımı yakıyor. Yokluğun çekilmiyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yüreğim bir cihan harbinde sanki. Sana sağır bütün benliğimle. Senin için mücadele ediyorum. Görmesem kör. Duymasam sağır oluyorum. Sen... Sen nasıl bir sevdasın böyle? Al beni götür beni Sinemde yatır beni Al beni götür beni Sinemde yatır beni Bu ne nezallık... Sen nasıl bir sevdasın böyle? Adın dilimi yoruyor. Hayalin tebessümlere yol açıyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Dilim adını anmaya korkuyor. Ayaklarım sana gelmeye cesaret etse. Dizlerimin dermanı bile kalmıyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Bir hata yapıp seni aklıma getirsem bütün benliğim karşıma geçiyor. Şu kırılası kalem adını yazmıyor. Bu ölesi sol yanım senden vazgeçemiyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? Yokluğun aman vermiyor. Varlığın bütün ezberleri bozuyor. Sen, sen nasıl bir sevdasın ki? Bir cahillik edip senden söz etsem. Cümle alem bana sık çeviriyor. Sen nasıl bir sevdasın böyle? İnsan ne yapacağını bilemiyor. Vazgeçsem olmuyor. Kabullensem hiç olmuyor. Söyle sen nasıl bir sevdasın böyle? Varlığınla yaşanılmıyor. Yokluğunla baş edilmiyor. Sen, sen nasıl bir sevdasın böyle? Al beni götür beni. Sinemde yatır beni Al beni götür beni Sinemde yatır beni Bu ne zalim ayrılık Her gün ağlatır beni Bu ne zalim sevdayım.